Aşırı düşünmek, birçok insanın yaşadığı yaygın bir zihinsel sorundur. Aşırı düşünme kelimesi, çok fazla veya kapsamlı düşünmeyi ifade eder. Çok fazla düşünen insanlar, obsesif kompulsif bozukluk, OKB ve obsesif kompulsif kişilik bozukluğu, OPPD olarak adlandırılan akıl hastalıklarından da muzdarip olabilir. Çok fazla düşünmek her zaman olumsuz değildir. Aslında çok fazla düşünmenin olumlu olabileceği zamanlar vardır. Aslında gereğinden fazla düşünmek, hepimizin ara sıra yaptığı normal bir insan davranışıdır. Gereksiz aşırı düşünmek birçok olumsuz duyguya neden olabilir. Aşırı düşünen insanlar genellikle öfke, stres, endişe, suçluluk ve depresyon hissederler. Öfke duyguları, aşırı düşünmenin neden olduğu zihinsel karmaşa ve gerginlikten kaynaklanır. Sürekli endişe, yaralanmalara ve hastalıklara yol açan fiziksel strese de neden olur. Araştırmalar, aşırı derecede endişelenen insanların kalp sorunlarına ve diğer olumsuz sağlık sonuçlarına daha yatkın olduğunu gösteriyor. Ayrıca aşırı düşünen çocukların gelişimsel bozukluklar yaşama olasılığı daha yüksektir. Aşırı analitik olmak, düşünceleriniz veya hayatınız üzerinde hiçbir kontrolünüz yokmuş gibi hissetmenize neden olabilir. Kararlarınızı ve duygularınızı sorgulamanıza neden olabilir. Aşırı düşünmek, hayatınızın kontrolünü kaybediyormuşsunuz gibi hissetmenize neden olabilir. Hatta bazı düşüncelerin size ilahi olarak gönderildiğine bile inanabilirsiniz. Bu, kendi düşüncelerinizin ağına kapıldığınızda gerçekle hayali ayırt etmeyi zorlaştırabilir. Aşırı analitik olmak fiziksel zarara yol açabilir. Bir durumun her detayını analiz etmek strese neden olabilir. Bu stres, vücut duygusal acıyla baş etmeye çalışırken genellikle fiziksel şekillerde kendini gösterir. Buna kaygı, hipertansiyon, sindirim sorunları, baş ağrıları ve daha fazlası dahildir. Ek olarak aşırı düşünen kişilerin güvenlikleri konusunda aşırı endişe duymaları nedeniyle araba kazası geçirme olasılığı daha yüksektir. Aşırı düşünme sorununun belirtileri. Kişi bir düşünceye takıntılı olduğunda, zihninde kelimeleri veya deneyimleri tekrarlar. Bu tekrarlayan ve ezici düşünceler yorucudur ve kişiyi kaygı ve depresyona daha yatkın hale getirebilir.
Durumunuzun ciddiyetinden emin değilseniz, aşırı düşünmenin bazı yaygın kalıplarına ilişkin aşağıdaki örnekleri inceleyin. Konuşmadan önce ifadelerinize olası yanıtları düşündüğünüz için tereddüt etmek ve konuşmalara katılamamak. Sürekli olarak kendinizi çevrenizdeki insanlarla karşılaştırmak. Hassas anlarla veya geceleri uykuya dalmak gibi durumlarla nasıl başa çıkacağınızı görmek için. Belirsiz, mantıksız düşünceleri göz ardı etmek. İnsanlar, belirli durumları sürekli düşünerek sorunları çözebileceklerine inansalar da, bu gerçek veya uygulanabilir bir çözüme götürmez. Gerçekte, sorunlar bazen düşündüğünüzden daha kötüdür. Hepsinden kötüsü, bu tekrarlayan düşünceler yerini yeni, daha sağlıklı bakış açılarına bırakmaz. Ek olarak, aşırı düşünmek duygusal sıkıntıya ve sağlıksız başa çıkma mekanizmaları geliştirme olasılığına yol açabilir. Aşırı düşünmeyi durdurmak için ipuçları. Belirli düşünceleri kafanızda durmaksızın tekrarlamaktan vazgeçmek kolay değildir. Ancak olumsuz düşünce kalıplarını daha iyi kontrol etmenin yolları vardır. Tüm bu yöntemler çok fazla pratik ve sabır gerektirir, ancak sonunda bu küçük değişiklikler dikkat dağıtıcı düşünceleri sınırlamanıza yardımcı olabilir. Dikkatinizi dağıtacak bir şey bulun. Hoşunuza giden bir şey yaparsanız, fazla düşünmeyi bırakmak mümkündür. Bu herkeste farklı çalışsa da aşağıdaki fikirler işinize yarayabilir. Yeni bir tarifle yeni yemek pişirme becerileri öğrenmek. En sevdiğiniz spor salonuna düzenli olarak gitmek. Resim yapmak gibi yeni bir hobi edinmek. Bir hayır kurumu için gönüllü olmak. Zihniniz doluyken, yeni bir şeye başlamak zor olabilir. Dikkatinizi dağıtacak bir şey bulmak korkutucuysa, gün aşırı biraz zaman ayırmayı deneyin, örneğin, 30 dakika. Potansiyel dikkat dağıtıcıları keşfetmek veya mevcut dikkat dağıtıcı unsurları ele almak için bu zamanı kullanın. Meditasyonu deneyin. Şu anda yaşamaya odaklanmak, dünün olayları veya yarının programı hakkında endişelenerek zaman kaybetmekten kaçınmanıza yardımcı olur. Meditasyon ve konsantrasyon uygulayarak farkındalığı şimdi başlatın. Bu yetenek zamanla gelişir ve sonunda aşırı düşünmeyi azaltmaya yardımcı olur. Tekrarlayan düşüncelere takılı kaldığınızın farkına varın. Düşüncelerinizin artık üretken olmadığını kabul etmek, onlarla ilişkili hoş olmayan duygulara son vermenin ilk adımıdır. Kendinizi olayları zihninizde yeniden canlandırırken veya bir başkasının algısı hakkında endişelenirken bulursanız, durun ve bunun yardımcı olmadığını anlayın. Nihayetinde amaç, size hizmet etmeyen düşünceleri bırakmaktır.
Sorunları çözmeye odaklanın. Mümkün olduğunda sorunlar yerine çözümlere odaklanmaya çalışın. Gelecekteki sorunlardan kaçınmak için hatadan ne öğrenebileceğinizi öğrenin ve bir şeyin neden olduğunu sormak yerine neler yapabileceğinize odaklanın. Düşüncelerinizi kaydedin. Her gün, yinelenen düşüncelerinizin bir günlüğünü tutmak için zaman ayırın. Bu gerçekten onlardan kurtulmanıza yardımcı olacaktır. Endişelerinizi yazarak, düşüncelerinizin akmasına izin verirsiniz ve onları çözmek için daha az baskı hissedersiniz. Başkası için güzel bir şey yapın. Başkasının yükünü hafifletmeye çalışmak, olaylara farklı bir açıdan bakmanıza yardımcı olabilir. Mücadele eden birine nasıl yardım edebileceğinizi düşünün. Boşanmanın ortasında arkadaşınızın birkaç saat bebek bakıcılığına mı ihtiyacı var? Hasta bir komşu için yiyecek satın alabilir misin? Birinin gününü daha iyi hale getirme gücüne sahip olduğunuzu fark etmek, olumsuz düşüncelerin sizi ele geçirmesini engelleyebilir. Ayrıca size sonsuz bir düşünce akışı yerine odaklanmanız için üretken bir şey verir. Başarılarınızı kucaklayın. Düşünmekte takılıp kaldığınızda, durun ve telefonunuzdan bir not defteri veya en sevdiğiniz not alma uygulamasını çıkarın. Geçen hafta hayatınızda iyi giden ya da istediğiniz gibi giden 5 şeyi ve bunlardaki rolünüzü yazın. Büyük başarılar olmak zorunda değiller. Belki bu hafta kahve bütçenizi beğendiniz veya arabanızı temizlediniz. Kağıt üzerinde veya ekranda baktığınızda, bu küçük şeylerin nasıl bir araya geldiğine şaşırabilirsiniz. Yardımcı olursa, aklınızın yarıştığını fark ederseniz bu listeye bakın. Eylem. Bazen belirli bir durumda belirli bir eylemde bulunmadığınız için kendinizi aynı düşünceleri tekrar tekrar düşünürken bulabilirsiniz. Kıskandığın kişiyi düşünmeden edemiyor musun? Gününüzü mahvetmesine izin vermek yerine, duygularınızın daha iyi seçimler yapmanıza yardımcı olmasına izin verin. Düşünceler sizi bunalttığında, proaktif olun ve hedeflerinize nasıl ulaşabileceğinizi öğrenin. Sizi düşüncelerinizden uzaklaştırır ve enerjinizi eyleme yönlendirir. Korkularınızı kabul edin. Bazı şeyler her zaman kontrolünüz dışındadır. Bunu kabul etmeyi öğrenmek, aşırı düşünmeyi önlemeye yardımcı olabilir. Elbette bunu söylemesi yapmaktan daha kolay ve bir gecede olmayacak. Ancak sık sık endişelendiğiniz durumlarla başa çıkmanın küçük yollarını arayın. Belki de amacı olan bir iş arkadaşıyla tanışmak ya da hayalini kurduğun o yalnız günübirlik geziye çıkmaktır.